Herkese merhaba. Ramazan'ın son günleri, bir Ramazan pidesi yapayım diye hevesleniyorum. Yarısını aldım şu paket mayanın. Kaşığın ucundan şeker, maya çalışsın diye şöyle bir kaşık da un attım. Yarım su bardağı kadar da şöyle bir su koyuyorum. Hemen karıştırayım. Şöyle bir eriteceğim. Üstünü örteceğim. Ya varken kullanmıyorum. Kızıyorum kendime sonra. Bundan daha iyi çırpılıyor. Evet, şu maya bir açılsın. Biraz sonra devam ederiz. Mayamız açıldı. iki bardak un kullanacağım. Kontrollü karıştıracağım kıvamını görebilmek için. Pide biraz daha yumuşak bir hamur istiyor. Bunu da dökelim. Hamura bir dalalım bakalım. Hamur yumuşak olunca tabii ki <clears throat> ellere yapışıyor. Bir de daha gluten açılmadı. Bir miktar daha devam edeceğiz yoğurmaya. Biraz un verip koyulaştırsam <clears throat> sanki iyi olacak. Bunu elime yapışmasın diye attım. İyi de oldu. Gördüğünüz gibi hamur toparlandı artık. Biraz dinlendireceğim mayalanması için. Hamur <clears throat> üstünü örtüp mayalanmasını bekleyeceğiz. Gayet güzel kabarmış. Şimdi ellerimi yumlayayım da gene her tarafımız hamur olmasın.
Plastik bir şey vardı hani sıyırmak için. Bizim buraların ev pidesi vardır. Her Ramazan'da büyükler tepside bir birkaç kez hatta Ramazan pidesi yaparlar. Ben de ondan yapacağım. Unlamazsak yumuşak hamur her tarafımıza yapışıyor tabii ki. Evet. Şöyle bir kenara koyacağım. Şöyle <clears throat> şöyle bir kaşık kadar yağ koydum içine. Sıvı yağ. Ve her tarafını yağladım. Şimdi hamurumu tepsinin boyutunda yuvarlak açacağım. Şey gibi yapmazlar. Fırınlardaki gibi. Yani bu yani şu olay yoktur. Tabii. Şimdi kenarlardan tam tepsinin içine göre yayıyorum. Bakınız böyle tepsinin içini kapladım. Şöyle bir iki de delik açayım.
En son o.
Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Biraz da çörek otu, tabii susam kadar değil yani, daha az.
Fırını önceden yaktım. Şimdi fırınıma atacağım. Kontrollü olarak pişireceğim. Maşallah kabardı. Birazdan kızarır. Fazla sürmez zaten, bu çabuk pişen bir şey. Evet arkadaşlar, ev pidesi Ramazan aylarında büyüklerimiz yapardı. Yerdik o zaman. Şöyle bir <clears throat> çıkarmaya çalışayım. Elimi, elimi yakmadan. Evet. Tabii şimdi ne lazım? Tereyağı. Bakın şimdi şöyle sıkıyorum. Tekrar şekline geliyor. Sıcak elimde tutamıyorum. Ya bunsuz olmaz. Şu, yani. Ha şu pişme de şimdi olabilir. Şu pişme derecesini göresiniz diye şöyle bakın, sıktığım zaman tekrardan kendine geliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Herkese tavsiye ederim. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kıvamını, kalınlığını. Büyükler yapardı, yerdik. Ya bunu ilk defa yaptım hayatımda ama güzel oldu.